Evet arkadaşlar, Bilimhane kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz microbit kartını inceleyeceğim. Microbit kartı MicroPython'la kodlanabilen bir elektronik parça. Burada üzerinde bir tane reset tuşumuz var. Bir tane ekstra gücümüz var. Burada bir USB kabloyla bağlanıyor. USB, eski Samsung şarj aleti diye bildiğimiz. Burada pinlerini görebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde buraya taktığınız zaman pinlerini kullanabilirsiniz. Bu tarafta şöyle güzel bir şov yapabileceğiniz ledler bulunmaktadır. Şurada da arkadaşlar iki tane butonu bulunmaktadır. Şimdi şurada gördüğünüz Google'a microbit yazdığınız zaman ilk çıkan sayfaya girebilirsiniz. Buradan projeler, daha sonra siz aynı benim yaptığım gibi kodlayabilirsiniz arkadaşlar. İşte isterseniz şeyle blok blok gördüğünüz gibi, isterseniz Python'la, nasıl isterseniz o şekilde kodlayabiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi ben şu an gördüğünüz, ekranda gördüğünüz şeyi kodladım. İşte büyük kalp, küçük kalp. Burada da arkadaşlar simülasyonu var. Sağda gördüğünüz gibi. Şimdi boş bir şey açıp yapabilirsiniz. Mesela üzgün yapabilirsiniz. A'ya basıldığında A, B'ye basıldığında B. Mesela bunu görelim. Çalıştır. A'ya basıldığında A, B'ye basıldığında B. Buradan istediğiniz mesela smile alabilirsiniz. Smiley koyabilirsiniz. Burada arkadaşlar Python kodu gibi gözükse de blok şeklinde kodlayabiliyorsunuz. Mesela smiley böyleymiş. Happy. Happy'yi de görelim. Smiley happy mesela göz kırpma gibi oldu biraz. İşte angry var. Kızma var. Kızmayı da görelim. Kızıyor, mutlu oluyor. Kızım mutlu oluyor. İşte A'ya bastığınızda A, B'ye bastığınızda B. Daha sonra arkadaşlar burada display var, butonlar var. Az önce işte butonları oradan aldım. A'ya basıldığında bunu yap, B'ye basıldığında bunu yap. Hem A'ya hem B'ye bunu yap gibi istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Burada döngüler var arkadaşlar. Döngüleri kullanabilirsiniz. For'la işte oyun oynatabilirsiniz. Burada accelerator var işte. Accelerator'la ne yapabiliyorsunuz? İşte shake yaptığında şunu yap, bunu yap gibi. Shake, işte yüzüne çevir, yüzünün altına çevir, sola sağa çevir, üç kere salla, boşta bırak gibi şeyler, uygulamalar var. Radyo alıcıları var üzerinde. Onları kullanabilirsiniz. İçerisine bir küçük bir buzzer bağlayıp müzik çalabilirsiniz arkadaşlar. Mesela göstereyim. Şöyle Budding Birthday de deneyelim. Mesela çalıştıralım. Bu şekilde müzik çalabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buraya bir küçük bir bilimhane yazdıralım.
Bilimhane yazdırdık. Şimdi bunu nasıl alıyoruz? Şöyle şu müzikleri kapatayım. Save diyorsunuz arkadaşlar. Save dediğinizde geliyor. Bunu tutup mikrobitinizin içine attığınız zaman çalışmış olacak. Microbit aşağıda. Bu şekilde atıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kodu atıyor. Şimdi bu simülasyonda gördüğünüz her şeyi, şunu aynısını bakın, Bilimhane yazısını yazdırdık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.